Merhaba arkadaşlar, ben İpek. Ee, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size şeyi anlatacağım. Shifting'in ne olduğunu. Script yazmayı göstermiştim ama shifting'i anlatmadan script ne alaka? Evet. Birazcık tutarsız <laughs> oldum o konuda. Şimdi, shifting dediğimiz şey e, sizin e, düşündüğünüz, düşünceleriniz. Yani mesela gitmek istediğiniz bir yer var. Sizin full düşüncelerinizle birlikte e, başka bir evrene gitmeniz, geçmeniz gibi bir şey. Yani bu evren dediğimiz şey de mesela işte Twilight olur. Senin iki sene önceki halin olur. İşte Hogwarts olur gibi gibi yani. Çoğu insan da Harry Potter deniyor zaten. Büyük ihtimalle bu videoyu izleyenlerin de çoğu öyle bir şey düşünüyordur diye düşünüyorum. Shifting'i yapmanın e, yolları var. İşte hani script yazıyorsunuz. Sonra işte metotları var. E mesela ben Julie metodunu kullanıyorum. Script'i anlatmıştım zaten bir, ön- bir önceki videomda. E, oradan da bakabilirsiniz. E, bu arada hani bunun gerçekliğini bence sorgulamaya gerek yok. Çünkü zaten düşüncenizde olan bir şey. E, artı hani herkes yapabilir bunu. Artı kuzenim, yani pardon ablam, e, kendisi gitti. üç ay kaldı Hogwarts'ta yani. üç ay. Ve yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü çoğu insan yaptı. E, ben daha yapamamış olsam da deniyorum her gün. Bu arada bir de e, shifting dediğimiz şey lucid dream veya astral seyahat değil. Yani onlarla bir alakası yok. Hani sorunuz falan olursa bana yorumlarda yazın. Ben yani kuzenimle de şey yaparım, bir videoda çekerim, hiç fark etmez. Ee, öyle. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ya şimdi ben editlerken baktım da çok fazla bilgi vermemişim. Ama daha nasıl bir bilgi vereyim onu da bilmiyorum. Yani siz sorun, ben cevaplayayım. Çok daha mantıklı olacak. Çünkü hani bilgim var anlatamıyorum gibi bir şey var şu an. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>